Restorantı. Ulan kadere bak ha.
Niye?
Türkiye'de değil Vietnam'da gel bu ikisinin karnını doyur. Bir dakika.
E, e, seni zaten...
Ha.
Bir dakika bir. Kimse İngilizce nasıl soruyor kimse var mı yok mu diye?
Who's that? Sen kimsin?
Ya yavrucuğum burada biri var mı yok mu bir bakak da.
What is this?
Ne?
Who's that? Sen kimsin? What is this?
Hayır burada şimdi hayır kimse var mı var mı diye bir bağıracağım da nasıl bağırayım burada?
Bu ne? Sen bir bağırırsın.
Sorry, sorry, sorry diye gireceğim.
<laughs>
Sorry, sorry, excuse me.
Ya Safiye onunla ilgisi yok. Yani burada adam bir tane adam var mı yok mu İngilizce bir şey söylüyor ki.
Excuse me diye gir. Ay ay, affedersin, affedersin diye gir hayatım.
Karnım...
Yani.
Affedersin affedersin.
Denmez excuse me.
La Vietnam'da affedersin affedersin kim dinler Vietnam'da?
Bak excuse me diyeceğim.
Otelde şimdi bizi burada...
Excuse me.
Evet, excuse me diyeceğim.
Excuse me dedim mi zaten bakar sana. Bak ne güzel söyledi Safiye.
Bak şimdi burada bizim gürültü yapsak, ses çıkarsak bizim üçümüzü de tutuklarlar.
Neden bebeğim?
Niye?
Ne bir kapalı yere geldik, otelin kapalı mutfağına geldik.
Oo.
Aa,
Bir dakika
Aa.
ne yapacağız?
sessiz olun yavaşça.
Ana, ay bura tehlikeli.
Dur şimdi bir dakika korkma hemen panik olma.
Yavaşça gelin. Kimse yok mu?
Who's that?
Arka... Ne?
Who's that?
Who's that?
O ne demek?
Who's that?
O ne demek? Kimse yok mu demek?
O söyledi biz de söyledik. İyi mi kötü mü bilmiyoruz ki ne olduğunu.
Yani.
Gelin peşimden.
Kız bir yanlış bir şey mi söyledin
Gelin.
Ay, yok aşk olsun yanlış söyler
yoksa?
Kimse yok mu?
miyim bebeğim?
Ha.
Kimse... Ne?
Adı neydi Faik? Ne, ne dediydi?
Who's that?
Ha.
Gelin peşimden. Yavaş dur, bura karanlık. Gel şöyle gel. Gel.
Gel sen benim peşime gel.
Allah canımı
Geldim geldim
Allah buna sana
alsın şu.
geldim.
buna takıldık
Geldim geldim.
Şu
gidiyoruz ya.
Takıldık.
rezilliğe bak. Lamba nerede yanıyor?
Takıldık.
Dur.
Ya vallahi billahi kovarlar bizi.
Who's that? Who's that?
Ay.
Banu Hanım iyi bir şey söylettiler herhalde. Bizi burada bir matek gelsin.
I love you de.
Ya Banu Hanım.
I love you.
Allah'ım ya Rabbi ne yapıyorsun?
Ha, lambayı buldum bir dakika. Lambayı buldum.
I love you.
Gel, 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 gel.
Dersen biri çıkar bebeğim.
Ay bir dakika burada aman biz
I love you. I love you. I love you. I love you. I love you.
Banu Hanım.
I love
Banu Hanım.
you.
Bak Banu Hanım.
kendinden geçti anam bu böyle yapar biliyor musun?
Bir saniye Safiye.
Söyle aşkım.
Banu Hanım bak.
Kendinden geçti.
Canım.
Gece saat iki.
Saatiniz çok güzelmiş bebeğim.
Vietnam'da sağ olun var olun.
Oh my God.
Vietnam'da
I love you. I love you. I love bebeğim.
Allah benim canıma. Ben niye indirdim sizi mutfağa ki karnınızı doyurmak için ya?
Sesimizi
Gel, gel,
Ya saatin çok...
çıkarmayalım dur.
Tamam.
gel, gel.
Belki bizi içi vallahi tutuklarlar gönderirler.
Really?
Biz dil, dil
Gelin buraya.
Gerçekten mi?
bilmiyoruz hiçbir.
Banu.
Really? Oh my God.
Biz biz.
Banu Hanım.
Yes canım.
Gelin buraya.
Yes bebeğim.
Ya gizli kız kız gizli, gizli
Gelin buraya.
Okay.
girdik biz buraya.
Okay.
Banu Hanım.
Sus bağırma dur.
Yes.
Safiye gel. Ulan bunlar acıkmadı. Ben boşuna getirdim bunları buraya.
Aşk olsun.
Sen acıkmadın mı?
O zaman acıktıysanız.
Faik abicim olur mu öyle şey?
Ya ben seni yemek yapmaya geldim.
Ya sen bu kadar yakışıklı bir adam mıydın ya?
Ya Banu Hanım, ben seni yemek yapmaya getirdim.
Safiye kıskanma beni.
Ay yok, kıskanmam hayatım, kıskanırım.
Kıskanma bebeğim.
Safiye, Banu Hanım, bakın
Ay canım.
Canım.
siz acıktınız diye ben otelin, Vietnam'da otelin geldik, restoranını açtık, indik aşağı.
Ay Allah razı olsun. Evet tamam. Harika.
Onun için burada yemek yapacağız.
Evet.
Şimdi ne var ne yok bilmiyoruz. Ben şimdi bakayım malzemede.
Evet.
Bulursun sen bebeğim.
Bu, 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 neyi bu?
Bu ne, ne var?
Aa, dur. Dur, domates var.
Faik Bey bakalım mutfakta rastgele bulduğu malzemelerden nasıl bir yemek yapacak?
Evet.
Anam, aha burada ne buldum?
Ne buldun?
Ne buldun?
Ne buldum? Allah buldum.
Aa.
Dur, dur. Banu Hanım, dur.
Canım.
O, Safiye şu arkadan bağlasana Banu Hanım.
Dur bir dakika.
Ulan buna hiçbir şey erişmez vallahi. Banu Hanım bir tur daha attırayım arkada ipten. <laughs>
<laughs> doksan altmış doksana laf etme.
Yetişmedi. Yet
Ay, ay Banu Alkan iş yapıyor.
Safiye.
Ona güldüm ilk defa.
Safiye.
Efendim.
Gel sen de şu domatesleri soy. Al şu bıçağı.
Hmm.
Ben de ince doğruyorum. Bana diyor ki incecik kabuğu. Ben de incecik doğruyorum. Tabii ki öbür türlü hani
Safiye dedikodumu yapma bari, Faik abime yapma.
kendi kendime diyorum canım.
Hı.
Ona yapmıyorum.
Doğradım bebeğim.
Faik abine yapmıyorum.
Ay pek de güzelmiş ya.
Ben kendi kendime söyleniyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yalnız bunlar elinden ikisinden de hanımlık gelmiyor. Yemeği de ben yaptım. Yani <laughs> ne Banu Hanım domates soymayı biliyor ne Safiye Hanım. Domatesi soyan da ben, biberi doğrayan da ben, yemeği yapan da ben.
I love you. I love you, I love you, I love you. Oh my God. Oh my God.
Hanımlık sıfır. İkisinde de hiçbir şey yok abi. Dil var. I love you, I love you. Önüne gelene I love you. Kardeşim kimi sevdiğimiz de belli değil ha. Yolda köpeği görüyoruz, I love you. Garsonu görüyoruz, I love you. I love you'nun anlamını da tam biliyor mu bilmiyor, onu da bilmiyorum. Ben biliyorum yani, ben ondan daha iyi biliyorum.
Bak, bak usta aşçılar daha tavayı böyle kaldırmadan bak.
Ulan dökeceğim.
Bak, bak döndürmedin mi bak. Hoppa. Aa, işte, işte budur.
Vallahi.
Aferin sana.
İşte budur.
Bak. Aferin sana.
Ya.
Gel güzel arkadaşım, öpeyim seni gel.
Şimdi
Oh. Ay hayatım bir de kıskandım. <laughs>
dur yüzümü bir sileyim.
Dur nereye gittin? Terledin. Ay dur.
Bir dakika.
Ha.
Hayır. Önce beni öpeceksin.
Ay kıskandı, al al
Olmaz.
Saat gece
al öp onu.
Oh.
gece saat dört, üçte Vietnam'da otelin mutfağında yediğimiz halta bak ha.
Öp onu. Ha hadi. Oh. Ay, ay Faik.
He.
Ay aşkım benim, şahane yaptın. Gel baba yiğidin alnından öperlermiş. Bir daha öpeyim seni. Gel hayatım, üç değil beş değil. <laughs> Ay ne yaptım? Boya, boya yaptım onu.
Boya yaptın.
Boya yaptım, bildiğin gibi değil.
E bari yanaklarını yapsaydın. Oo çok sıcak ama mis kokuyor.
Azam.
Benim yarim mis gibi kokuyor.
Kokladı bak, kibar kadın.
Kafesteki kalbimi
Al.
Şuraya koy. Dur.
yakıyor.
Onu.
Bir saniye dur.
Ay bu kadar şey ne?
Bulamazsın benim gibi güzeli.
Yok şunun üzerine koy şunu.
Nereye koyacağım?
Haydi gülüm aşka aldır.
Koy şunu tarafa tarafa.
Haydi gülüm dansa kaldır. Vay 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 vay. Ah ah Faik abim. Oo işte senin elinden ama biraz sıcak galiba
Bak şimdi.
Sıcak sıcak.
bebeğim.
Oo.
Sıcaktır.
Aa. Aa.
Hmm, acılı da.
Bu.
Güzel olmuş mu?
Nefis.
Ay boğazımdan geçmiyor ama.
Ay harika.
Onsuz boğazımdan geçmiyor.
Yemin ediyorum harika.
Ay Faik bize bir melemen yaptı. Ekmekleri böyle bandıra bandıra nasıl acıkmışız. Midelerimiz bayram etti böyle bir görsen nasıl. Banu bir taraftan iştah zaten yok bizde maşallah. Allah'a emanet, ne iştah ne iştah.
Aa.
Hmm. Hmm.
Hmm, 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 hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Çok da lezzetli olmuştu. Ben de acılı severim. Öyle olmuştu. Demek ki Vietnam'da da e, melemen yiyebilirmişiz yani. Böyle bir güzellik yaşadık. Ah bebeğim ya.
Ay.
Eline sağlık.
Anne, aa basıldık dur.
Kim bir dakika.
Birileri geliyor bir dakika.
Hii, ama ben...
Ha? Ay, oradan bir tıkırtı geldi. Tıkırtı gelince biz nasıl kaçtığımızı bilemedik. Yani sanki alarm ötmüş gibi. Hani sucuk yaptıydık ya, ütünün üstünde alarm ötmüştü ya. Onun gibi eyvah dedik. Burada da bir tıkırtı geldi, yakalandık. Bilmiyorsun ki el, elin ülkesindesin. Nedir yani onların kuralları nedir? Ne yapacağız bilemiyorsun.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.